Merhaba arkadaşlar. Ben Baha. OyuncuTürk'ün en videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle
Video başladık, öldük lan.
Güzel. Bugün sizlerle Team Fortress 2 oynuyoruz.
Oha.
Yanımda Serhan var.
Squad'ı vurdum lan.
Yanımda Serhan var. Ah ah ah, kaçıyor kaçıyor.
Come on lan, hadi gelsin oğlum. Yarra.
Ne oluyor lan?
Kaçıyor. Düşman kaçıyor komutanım.
Kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor.
Allah! Bak girme, bak girme, girme.
Oh! Uy, aldım lan. Oh! Heavy aldım. Bu bana yeter.
Helal sana. Demo'nun arkasındayım. Demo'nun arkasındayım. Bak.
Facecam koysam var ya, acayip gülerler.
Başlattın mı?
Çoktan. Bir dakika oldu.
Tamam.
Bam bam.
Elçi yakar.
Bam bam. Bam bam. Bam bam.
Ona ben görünmez olup ele geçireceğim base'lerine.
Hayır, görünmezsen ele geçiremiyorsun.
Olsun. Hı?
Oy oy oy.
Durup sahtekarlık yapmış. Demin bizdeydi o. Önceki nokta şey olmadı diyor şey.
Oy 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 oy. Oy, ben bunları.
Bak şu ortadakini ele geçir bak. Of! Oh! Ba emelciyim.
Sen bir de bana sor oğlum.
Ba ortadaki yere ele geçir. Ortadaki yere. Onu Allah belanı versin.
Getiriyorum.
Çıkar çıkmaz. Öküz. Aa, buraya ne ışınlayıcı?
Hadi sıram. Tamamdır, aldım beyler ben ortaya geri.
Tamam moruk. İntikam.
Ben sana küstüm.
Ya nasıl önceki nokta alınmadı manyak? Ananı.
Oha, ortalar falan hiç alınmamış lan. Salak,
İşte onu demeye çalışıyorum, git al.
bizim ikinci bölge bile ele alınmamış. Ha?
Ananı.
What does Timo say?
Ananı.
Fuck.
Fuck you. Motherfucker.
Everybody's motherfucking stuck in the stuck and motherfucking stuck. Oh, oh, ah!
Bak.
Salak
Molotof atsaydın.
Biz neyin kavgasıyız lan?
O. Sniper mısın lan sen?
Ha?
Ben de korktum ya spy diye. Benim canım azaldı çünkü.
Bak sniper vuruyorlar.
Ha. Tamam ben ortaya alıyorum.
Vurma lan vurma. Oo salak. Allah belanı versin.
Salak mı lan?
Bozukayı vuracağım.
In this
Oo bozukayı vurunca patlamıyor. Aa, aman yanımda. Öcü balon. Öcü balon.
Üçünü de aldım lan. Yok amına koyayım. Üçünü de ben aldım lan. Bir girdim içeri. I feel like this motherfucker stuck in this duck.
Gerizekalı ya. Ya.
Pet. Vay. Ya oğlum işsiz lan bu Firelord. Oh. Fuck. Ya abi. Ya gram kaldı, öldüm, adam tek başına ele geçirmiş diye saydı ya. Ha be. En iyi arkadaşımsın sen benim bebeğim. Gel buraya sevişelim. Patladı gitti. Fuck you. Ve ortaya gidin. Flower ortaya git bebeğim. Lan kura kura nereye kurdunuz lan?
Baha ben sniper'ım ha.
İyi. Ortayı şak. Şak şakla.
Baha ben sniper.
Bizimmiş lan zaten bura.
Baha ben sniper'ım. Spy falan gelirse.
Tamam lan şak şakla.
Adamda kovboy var.
Ana Baha.
Heh.
Hatırlıyor musun, burada bir tane şeyler geldi, Cadılar Bayramı.
O süperdi abi ya.
Aynen. Event gibiydi.
Bana 3 tane kutu geldi öyle. Sana da geldi mi?
Bana gelmedi.
<laughs> Bölüm 2'deki bu şey beni takip ediyor. Pyro süperdir, ananızı belletir. Bak şimdi promosyona. Amık. Lan ben yok ettim o tarıtı ya. Ha, arkamdan. Oh be. Birazcık daha üstten. Uf. Vurdum lan. Ya. Abi canım çok az ya. Medik olarak gelse de.
Bekle.
Ben heavy'yim, bir dakika. Heavy'yim ben. Medic ol, ben heavy'yim. Abi hadi 2 dakika heavy ol, medic ol ya.
Tamam.
Özgünüm, arkadaş aradı.
Medik mi?
Medic ol hadi çabuk.
Değişemiyor.
Medic olamıyor musun?
Ha. Bir dakika geliyorum. Sana hayır, hayır. Hayır ya, hayır ya.
Medik misin?
Bekle. Bir dakika.
Hadi.
Oğlum yürü. Beni öldürmeye çalışıyorlar. Kardeş kuruluş. Arkamızda adam.
Vajina.
Allah.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler, iyi seyirler. Abone olup like atmayı unutmayın. Kapı atarım.